Enchantimals sonsuza dek dost.
Ve şimdi yeni kokuya gizli sosu ekleyeceğiz. Benim favori aromam.
O nedir?
Bir damla karmaşa zambağı. Tamamen uçucu ama gerçekten çok etkili olacak. Wonderwood'u mis gibi kokutacağız.
Sürpriz!
Oh, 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 oh. Oh, dikkat!
Vay canına! Seni iyi yakaladık.
Ah, evet. Merhaba Tamika. Ne haber Burst? Biriniz şu bitkiyi bana verebilir mi?
Oh! Bu iyiydi.
Bana eşek şakası yapabilmek için kırk fırın ekmek yemek gerekiyor.
Bu bana bir meydan okuma gibi geldi.
<laughs> Yeni koku için birkaç çiçeğe ihtiyacımız var. Eşek şakasına karşı gözünü dört aç Caper.
Gözümü dört açıyorum. Bunları görünce kokarcaların ödü patlayacak. İşte geliyorlar. Sadece aşağı sarkıtmam gerek.
Güzel bir çiçek kokusu alıyorum orada.
Hmm. Belki de düğmedir.
Aa!
Aa, burası piknik yapmak için harika bir yer Flap.
Aa! Örümcek! Ha ha, sizi kandırdım. Affedersin. Seni başkası zannettim. <laughs> Hoşça kal.
Bunlarla utançtan kıpkırmızı olacaklar. Renkleri uzaydan bile görünecek. İşte geliyorlar.
Burası güzel görünüyor.
<laughs>
Şimdi. Selam, bize yer var mı? Tabii ki. Yana kayabiliriz.
Ah! Oh, çok üzgünüm. Ama o e, renk sana yakıştı. Küçük zambaklar çiçekleniyor. Hadi Caper.
Başlarına geleceği asla görmeyecekler. <laughs>
İhtiyacımız olan şey bu zambaklardı Caper.
Hey! Neler oluyor? Oo! Hmm.
<laughs> Tamika ve Burst şaka yapmak için gizlice geldiğinde hazır olacağız.
Ee, kapıyı kapatmayı unutmuşsunuz.
Hayır Peter, bekle bir.
Islandı.
Islandık.
Elma şekeri.
Birisi şekerleme bırakmış. Sakıncası yoksa yiyorum.
Hayır.
Soğan mı? Ee, masum karamelli bir elmaya kim bunu yapabilir?
Üzgünüm. <laughs> Şu şaka konusunu biraz fazla kaçırmış olabiliriz.
Ateşkes.
Kabul.
Şaka yapmaktan yeni kokumuzu unuttuk. Önce kontrol etsek iyi olur. Merhaba. Şakayla meydan okumayı iptal ettik. Söz veriyoruz.
Biliyoruz. Vakti gelmişti. Biz teşekkür etmek istedik. Turtayla.
Bunu tamamen...
Hak ettik.
Şimdi şaka yapmak bitti.
Gerçekten bitti. Ee, parfümün tütmesi mi gerekiyor?
Aa, hayır. Şişeyi unuttum. O da başka bir şakaydı. Ama dünyanın en büyük koku bombasını yapmak istememiştim. Bir fikrim var.
Hmm, hoşça kalın.
Hızlı düşündün Tamika. Oh. Ah, affedersiniz.
Enchantimals go on a new journey to a place where it's lush and the vines are green. Color run under the sun, have some fun in Junglewood. Swish and splash in the rain bath, join the dance in Junglewood. Grab a vine, swing side to side, water's cool.